Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Nur. Bugün sizlerle 1 milyon kişinin öldüğü tarihin en gizemli salgınından bahsedeceğiz. Birinci Dünya Savaşı bakteriyel ve viral salgınlar için harika bir zemin hazırlamıştı. Milyonlarca insan yeterli besini alamadı. Askerler başta olmak üzere birçok insan pislik içinde yaşamak zorunda kaldı. Savaş bittiğinde dünya çok büyük bir yıkımla karşı karşıya kalmıştı. Birçok yer harabeye dönmüş, insanların psikolojileri bozulmuş, ekonomi çökmüş, dünya yıllarca geriye gitmişti. Fakat her şeyin ötesinde üzerine düşülemeyen, önem gösterilmeyen başka sorunlar da vardı. Askerler evlerine döndüklerinde taşıdıkları enfeksiyonları da yanlarında getirdiler. Kolera ve tifo gibi hastalıklar adeta bir orman yangını gibi yayılmaya başladı. Mesela İspanyol gribi 1918-1920 yılları arasında tahmini olarak 50 milyon insanı öldürdü ve büyük bir kitlesel yıkım yarattı. Ama felaketler bununla sınırlı değildi. 1916 yılında Verdun Muharebesi'nde görev yapan bir asker hastalığı sebebiyle hastaneye sevk edildi. Asker hareket kabiliyetini neredeyse yitirmişti. Oldukça solgun ve halsiz görünüyordu. O an bilinmese de bu asker beraberinde yepyeni bir hastalık getirmişti. Asker Avustralyalı doktorlar tarafından detaylı bir şekilde incelendikten sonra hiçbir tanı konulamayınca Paris'e gönderildi. Ama Paris'te de herhangi bir tanı konulamadı. Askerin yaptığı tek şey uyumaktı. Durmadan kalkmak bilmeden uyumak. Bu sadece bir başlangıçtı. Kısa bir zaman sonra 60'tan fazla asker de aynı şikayetle hastaneye kaldırıldı. Doktorların onlara tanı koymak için giriştiği her mücadele başarısızlıkla neticeleniyordu. Onları uyandırmak için girişilen bütün çabalar boşunaydı. Ve herkes panik içindeydi. Bu yeni hastalığı duyan siviller ve askerler de artık büyük bir panik içindeydi. Acaba bu hastalık ne kadar ciddi bir boyuttaydı? Diğer insanlara bulaşma potansiyeli yüksek miydi? Hastaların yüzlerinde spazmlar oluştu. Çoğu hasta sanki ölü gibi soluk beyaz bir görünüme sahipti. Hastaların çoğu solunum sistemlerinin felce uğraması nedeniyle hayatlarını kaybettiler. Öte yandan Viyana'daki bir nörolog siviller arasında da benzer vakalar olduğunu fark etti. Kısa bir süre sonra klinikler başları tutunamayan insanlarla doldu. İnsanlar yemek masasında yemek yerken birdenbire nasıl uyuyakaldıklarını anlayamıyorlardı.
Von Economo hepsinde benzer kasılmalar olduğunu, gözlerinin vücutlarından bağımsız gibi gözüktüğünü meslektaşlarına anlattı. Gözler beyinden bağımsız hareket ediyordu. Hiçbir yere odaklanamıyordu ve yakınlardaki hiçbir hareketi algılayamıyordu. Von Economo bu aşamadan sonra hastaların beyinlerini incelemeye karar verdi. Yaptığı incelemelerde ilginç bir manzarayla karşılaştı. Hipotalamus bir ön beyin bölgesi açlık, zevk, kızgınlık, acı gibi duyguların işlevlerinden sorumlu. İşte hastaların beyinlerindeki bu hipotalamus bölümü şişkindi. Economo hastalığı tanıtılan bir bildiri yayımladı. Viyana artık bu hastalığa Von Economo'nun ensefaliti ve letarjik ensefalit demeye başladı. Artık dünya çapında fazlasıyla etkindi. Letarjik ensefalit ya da başka bir ifadeyle beyin iltihabı Viyana'dan sonra Londra ve New York'ta da görülmeye başladı. Hasta sayısı arttıkça semptomlar da zengin bir hale geldi. Bazı insanlar istemsizce zıplamaya başladı ve hıçkırık tutulmasıyla karşı karşıya kaldı. Dışarıdan bakıldığında korkunç görünüyorlardı. Her şey boğaz ağrısı ve ateşle başlıyordu. Ardından baş ağrısı geliyor ve bunu çift görmeyle aşırı zayıflık izliyordu. Sadece birkaç saat içerisinde titreme ve garip vücut hareketleri ve yoğun kas ağrıları başlıyordu. Kurbanlar halüsinasyonlar görüyor ve tepkisiz hale geliyorlardı. Hastalık birkaç ülke ya da kıta ile sınırlı değildi. Dünya çapında birçok insanda görülüyordu. New York Belediye Başkanı'nın eşi bu hastalığa yenik düştü. Çok fazla sayıda insana ulaştığında belirtileri de devasa boyutlara ulaşmıştı. Birçok insan hiçbir şey yapmamalarına rağmen aşırı yorgun hissediyorlardı. Bazıları ise tam tersi aşırı hiperaktifti. Hastalık beyinden beyne farklı etkiler gösteriyordu. Daha sonra çok az sayıda yeni vaka ortaya çıkmaya başladı. Beyin iltihabı yaşayan hastaların neredeyse üçte biri iyileşti. Ama nasıl ve neden iyileştikleri bilinmiyordu. Diğer üçte birlik kısmı ise Parkinson hastalığına benzer tepkiler gösteriyordu. Geri kalan kısım ise hayatını kaybetti. 1 milyon insanın öldüğü ve milyonlarca insanın donmuş halde kaldığı söyleniyor. Evet, hepsi donmuş bir haldeydi. Bazı hastaların beyinlerindeki iltihap sanki kısa süre sonra patlayacak gibi. İyileştiğini düşünen bazı hastalar hastalığın etkileri kalktıktan aylar, hatta yıllar sonra Parkinson hastalığına benzer etkiler göstermeye başladılar.
Birçok hasta adeta bedenleri içinde dondu kaldı, felç geçirmişlerdi. Felç geçirmeden hemen önce de zaten yaşamıyor gibiydiler. Birçoğu çevresinde olup bitenlerin farkındaydı ama hareket edemiyordu. Hastalar donmuş vücutları içerisinde yeniden hayata dönecekleri günü beklediler. 1960'larda nörolog ve yazar Oliver Sacks bu hastaları ziyaret etti. Bazı hastalar müziğe yanıt veriyorlardı ya da onlara atılan bir topu yakalamak için hamle yapıp farkındalık duygusunu gösteriyorlardı. Oliver'ın anlattığına göre bir keresinde hastaneye bir köpekle gitmiş. Köpek donmuş hastalardan bir tanesinin üzerine atlamış. Hasta gülerek köpeği sevmiş. Fakat köpek hastanın yanından ayrıldıktan sonra yeniden donmuş, yani eski haline dönmüştü. Oliver hastalar üzerinde yaptığı çalışmalarla hastalığın derinlerine indi. İlaç tedavileriyle içlerinden bazılarına hayatı döndürmeyi başardı. Hastaların çoğu yürümeyi başardı ve neredeyse eski haline geri döndü. Ancak sonunda yine hastalığa yenik düştüler ve en başa geri döndüler. Oliver, letarjik ensefalit hakkında birçok çalışmaya imza attı. Onun sayesinde hastalık herkes tarafından bilinen bir hale geldi. Oliver bu konuda kitap yazdı. Uzun yıllar tedavi için uğraştı. Ancak hastalığın ortaya çıktığı tarih ve yayılma hızı yüzünden hiç kimse hastalığı derinlemesine inceleyemedi. Bazı vakıflar ve zengin hastalar araştırma yapılması için fon sağladılar. Ve işin en kötü olan tarafı hastalık ara ara yeniden kendini gösterdi. Hayatta kalan son kurban Philip Leder idi. 11 yaşında bu hastalığa teslim oldu ve 2003 yılına kadar hastalıkla savaştı. Philip yaşayan heykel olarak biliniyordu. Philip tüm yaşamını ölümden beter bir halde geçirdi. 40 yıl İngiltere'deki bir halk sağlığı merkezinin koğuşuna yattı. 11 yaşındayken uykuya daldığında yanında oyuncakları ve kitapları vardı. O kitap ve oyuncakları uzun yıllar Philip'in yatağının yanında onunla birlikte kaldı. Bayan R olarak tanımlanan diğer hasta beyin iltihabı geçirmeden önce bir dizi rüya görmüştü. Bayan R rüyasında bir kalede esir tutuluyordu. Kale canlıydı ve bir şekli vardı. Kadın hiçbir şeyin onu uyandıramayacağı kadar derin bir uykuya düştüğünü görmüştü. Bu rüya kısa süre sonra gerçeğe dönüştü. Bayan R öldüğü güne kadar adeta bir rüyanın içine sıkışıp kaldı.
1993 yılında Beck Hewels aniden hastalandı. Yüksek ateşi vardı ve halüsinasyonlar görüyordu. Doktorlar buna neyin sebep olduğunu çözemediler. Daha sonra letarjik ensefalit olduğunu anladılar. En son 70 yıl önce ortaya çıkan bu hastalık yeniden kendini göstermişti ve aynı o zamanki gibi gizemli ve bilinmezdi. Doktorlar ilk kurbanlarını 1920'lerdeki beyin dokusu örneklerini inceledi ve test ettiler. Sorumlu olabilecek bir virüs arıyorlardı. Hastalık kurbanların zihnini nörolojik ve psikiyatrik değişikliklerle ele geçiriyor gibiydi. Yapılan incelemelerde herhangi bir virüs bulunamadı. Beck yavaş yavaş iyileşti ve 6 sene sonra hayatına yeniden başladı. Beck'ten sonra da ara sıra yine hastalar ortaya çıktı ama daha ağır bir vaka görülmedi. Bilim insanları hastalığın gizemini çözmek için nadir görülen bakterileri incelediler. İçlerinden bir tanesi basit bir boğaz ağrısına neden olabilecek bir bakteriyken mutasyona uğramış, çok daha şiddetli bir forma ulaşmış ve letarjik ensefalit ataklarını tetiklemişti. Hala bu hastalığı araştırmak isteyen birçok bilim insanı var. Onlara gerekli olan tek şey bir hasta bulmak. Fakat artık dünya üzerinde bu hastalıkla boğuşan hiç kimse yok. Bilim insanlarının buna ilgi duyulmaları güzel bir gelişme. Fakat bu çalışma için finansmanları yok. Araştırma yapmaları için tek şansları hastalığın bir gün dünyayı yeniden ziyaret etmesi. İşte o zaman her şey için çok fazla geç olacağını düşünüyorlar. Bu anlattığım hastalığı ve bu hastalığın hikayesini beğendiyseniz kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.